Welcome to my obstacle course.
Evet arkadaşlar, merhabalar.
Merhaba.
Bugün sizlerle beraber hapisten kaçma oynayacağız.
Abi.
Kardeşim yanlışlıkla dışarı çıktım.
Yanlışlıkla mı?
Şaka şaka bilerek çıktım.
Ya
Sonra
Nasıl çıkıyoruz?
kurtarın beni.
Aha açıldı. Aha açıldı.
ben her zaman zor olanı seçerim.
Ne yapıyoruz?
Amaç bunu uyandırmadan şaka şaka
Abi.
Bu ne ya?
konuşabiliriz. Asker.
Hani uyuyan?
Biz biz bir sürü elmas çaldığımız için hapishaneye atıldık. Ve bir yıl orada beklediğimiz için de üf bu nasıl hayat deyip hemen buradan kaçmaya karar verdik.
Tamam. Oo. Ops. Bunlar bizi tartar değil mi? Ben biraz kiloluyum da.
Tartar tartar. Tartar tartar.
Hafif göbüşlü olduğumdan.
Ya.
Çocuklar sizi bekliyor.
Baba artık gel.
Oo.
Babacık gelsin, babacık da gelsin.
Gel demesi kolay. Bu göbekle öyle her yere gidemiyorum canım.
Uşağım.
Ne? Geldi.
Tamam ben oyun iniyorum.
Buralar kırık ya. Burayı yaptıralım bir ara. Ana!
Baba en uçtan atlayacağım.
Göründü.
En uçtan.
Şimdi mi diyorsun?
Evet. <laughs> Şimdi diyorum. Öyle bak.
O zaman başlayalım.
Ben de hocam.
Hoppa.
Baba burnumu kaşıtayım mı?
Diye iğrenç.
<laughs> Hatta burnundaki sümüğü ye.
Gari.
Daha neler?
Yedim.
<laughs>
Fakir.
Mete.
Evet.
Daha fazla iğrençleşmeyelim istersen.
Evet.
Evet. Çocuklar bu oyunda amaç elmaslar çaldım.
Lavlara düşmemek galiba.
Yo, amaç buradaki parkurları hep açmak. Söyleyeyim baba, bu parkurdan sonra işimiz fena halde.
Efendim.
Aslında bir
Niye ki? Aa, burada kadın var, bize yardım eder. Merhaba abla, bize yardım eder misin? Abla.
etmez, etmez.
Abla.
Yardım etmeyen.
Uyansana la. Abla o.
Alo.
Yardım, ay, Loli la orada.
Hayır. Tamam ben geçtim.
Aha. Aha ben de geçtim.
Ben
Şimdi uzun bir köprüden geçeceğim.
Aha ben de geçtim. Dur.
Çocuklar uzun bir köprüden
Ben geçtim.
Dursana dedim ama anam.
geçeceğim. Çocuklar orada zıplayacaksınız.
Zıplarsam bu sefer havadan vurur bana.
Yok havadan vuramıyor. Zaten çok yüksek baba. Hem amaç ritmi ayarlamakta. Yani böyle piyanoya basıyoruz ya.
Dikkat et.
İşte onun gibi.
Dikkat et.
Dın dın dın.
Ölüyorsun.
E sen de öldün.
Beni geçer, beni
Kaçtı parçalarını.
Arkadaş burayı kim geçti ya?
geçer misin abi? Arkadaş abi beni geçiyor ya.
Oo, troll ama bu. Hile hile hile. Anam.
Yok, yapamadım.
Ya kim beni buradan geçiyor?
<laughs> Bakın şimdi.
Ya illa da beni çıktırdın abi oyundan.
Of.
Kardeşimi bekleyelim. Benim de beni de oyundan attı.
Bekliyoruz da geçmeye çalışıyoruz. Atar tabii.
Kim?
Aha geçtim. Aha geçtim çocuklar.
Baba beni
Baba bizi bekle ne olur.
Kim kaldı? İkiniz de mi kaldınız?
İkim, ikimiz kalmadık, oyundan attılar bizi.
Ne?
Yani önce parkuru gene yapacağız. Bak inşallah kafama kapanmaz.
Bekliyorum. Bekliyorum.
Kapandı.
Ne bileyim çocuklar. Buralarda ama korkuluymuş ya. Bakayım. Vallahi korkulu. Bakayım. Anam korkulu. Burada checkpoint yeri yok mu?
Checkpointler yok orada.
Geldiniz mi?
O ben yok yok daha bir
gelmedik daha.
Aha yukarıya çıkıyor.
parkur.
Bak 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 bak. Kral Emir burada zıpladı. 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 İyi zıplıyor. İyi zıplıyor. Çıkıyor merdivenden yukarı bakayım. Vallahi çıkıyor. Aa, anam. Burada durumlar vahim.
Isıracak.
Evet.
Evet. Kral Emir burada. Düşmanları nerede? Zıplıyordun hani, ne oldu? Ben zıplayarak geçtim.
What?
Evet, zıplayarak geçtim. Na böyle. Ben geçiyorum o zaman.
Ya gitme. Gitme sakın. Sakın.
Bekliyorum.
Kaldır.
Dur ben öldüm.
Evet arkadaşlar. Benim çocuklarım burayı daha önce oynadılar. Ben oynamadan geçtim. Bunlar oynadığı halde Allah rahmet eylesin, iyi çocuktu. Severdim kendisini. Bakayım bu. Bu da iyi bir çocuktu. Allah Allah. Bunların hepsi iyi çocuklardı. Sen gelebiliyor mu? Gloriu, Gloriu. Sen de gele, sen de iyi bir çocuğa benziyordun. Şöyle iteyim aşağı doğru da yeter ya.
Gule.
Arkadaş ayağımın altına. Aha biri daha gitti.
Kardeşim o da.
Bakayım. Bu son şansın Kral Emir burada.
Beni de geç kral burada.
Geçti Kral Emir.
Beni de geç. Beni de geç. Lütfen.
Kral Emir. Sırada Mete'yi bekliyoruz.
Koca Emir Pro. Pro.
Ama ya.
Ya beni bekleyin. Ben gelirim.
Agı ya. Agı bugu.
O zaman burası neymiş? Merdiven.
Baba oradan kocaman bir merdiven var. Bence çıkma.
Çıkıyorum. Çıkıyorum.
Oh.
Çıkıyorum.
Tamam ben de çıkarım.
Çıkıyorum.
Ya beni de bekleyin bari.
E, bekliyoruz. Aa, burada sandık var. Şuraya basalım bari de checkpoint olsun.
Baba oradaki sandığı açmayacak.
Anam!
Baba şuradaki gizli sandığı yapacaktık.
Şimdi mi diyorsun? Hangi?
Bunu.
Bu gizli değil ki ya, bayağı ortada.
Bak bak şimdi.
Key, anahtar aldım.
Sen de kardeşimi kurtarmak için çalış.
Key, anahtar açtım. Kral Emir burada.
İyi, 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 iyi.
Niye olduğun yerde zıplıyor?
Checkpoint olmasını bekliyorum. İyi, iyi.
Ana bunlar ne la böyle? Aha biri gitti.
Öyle.
Ana gitti diye ben devam ettim la.
Ben yaparım. Ben yaparım. Söyleyeyim bu, bu sözleri ben bir reklamdan kopyaladım.
Ya beni bekle abi. Ya beni bekleyin.
Şöyle kenardan gidiliyor mu?
Peki şu zor, şu zor yere geleyim.
Kenardan gidiliyormuş.
Çocuklar.
Size bir şey diyeyim mi? Burada bilgisayarla geçmesi daha kolay.
Vallahi mı?
Evet, çünkü dokunarak ay nazar değdi ya. Harbi nazar değdirdiniz ha.
Ya bana da geç lütfen.
<laughs>
Bu arada Emir kardeşine bölümü geçmeyi deniyor arkadaşlar. Ben de ileriye gitmeye çalışıyorum. Hiç gitmediğim için ileri. Şöyle bıdıp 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 bıdıp.
Opan.
Şuradan duvar dibinden gidebiliyoruz arkadaşlar. Onu da size söyleyeyim.
Bak. Böyle zıplamayacaksın ama. O zaman kapılıyorsun.
İşte böyle yapabiliriz.
Hadi baba kaç saattir seni bekliyorum.
Burayı, burayı böyle minim... Ana yakalandık.
<laughs> Baba bak.
Burada zıplayarak mı geçiyoruz acaba ya?
Oyunu, oyunu Emir. Evet zıplayarak geçiyoruz.
Sahi mi? Şimdi mi diyorsun?
Onu beni pek.
Öyle
<laughs>
Mete ne yaptın bu arada?
Ya bakın sinirimi bozuyorsunuz şu anda. Sizi bekliyorum kaç saattir.
Sen devam et. Yiğidim. Aha zıplayarak geçtim ha. Vallahi geçtim ha.
Ya beni bekle.
Gene aynı abla.
Beni
Abla. Burada ne yapacağız? He? Vallahi mı? Beni itme ama. Senden korkuyorum. E aşağı mı ineceğiz sadece?
Evet. Evet.
E ne var? Tahtalardan atlaya atlaya giderim ha böyle. Ha buradan böyle atlarım.
<laughs>
E.
Hadi atla gene. Atla. Atla atla. Atla bebiş.
Aha atladım. Bak.
<laughs>
Gördün mü ne kadar kolay atladım.
Amaç o tahtaya atlamak.
Hii.
Aslında işte ben şimdi şuraya ekleyeceksin.
Ama bundan bu tahtaya atlayabiliyoruz.
Burada.
Buradan şuna düşeriz. Buradan aşağı doğru düşeceğiz galiba. Başka yapacak bir şey yok. Aa, düşemedim resmen. Aşağı düşmeyi beceremedim ya.
Aşağıya düşmeyi beceremedim.
Vallahi.
<laughs> Amaç aşağıya düşmek değil baba.
Niye? Yukarı mı düşeceğim? Aha. Tüh be. Çok kötü ya.
Bak en alttaki tahtaya tutturman gerek. İstersen sen teker teker in.
Nasıl yani? Teker teker ineyim değil mi? Doğru diyorsun.
E bundan önce o değil.
Böyle sırayla.
Şöyle. Şundan şuna.
He?
Şundan şu ilerideki tahtaya gideyim.
Evet. Böyle. Ama böyle de çok yavaş. <laughs> Ben hızlı yöntemini kullanıyorum.
Olsun. Ne yapalım?
Yani öyle direkt.
Aa. Dün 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 a dün dün a dün dün a dün a dün a dün.
Bana direkt. Yine.
Arkadaşlar gerçekten zormuş, görüldüğü gibi değil ya.
Bak.
Bir de bilgisayarda çevirmesi sağa sola çok zor oluyor.
Gitti, gitti, gitti.
Sen niye bunlara no demiyorsun?
Gitti. Geliyor baba. Babu.
Geliyor musun?
Geliyor babu. Babu.
Bak zıplayacağım baba.
Merdivenden çıkıyor babu. Babu merdivenden çıkıyor.
Basılı tutunca daha güçlü zıpl.
Oh be.
Kardeşim bu geri kalanını çok iyi yapar, ben biliyorum.
Şimdi burayı nasıl geçeceğiz? Düz mü atlayacağım? Şöyle düz mü atlayacağım?
Atla. Biraz daha yolda ileri
Ben şunu
Hmm.
gideceğim biraz.
Biraz yürüyerek yürüyerek at gideceğim galiba.
Bir tık.
Atlamayacağım da.
Amaç, amaç orayı tutturmak. Amaç o son direği tutturmak.
Abi yine, abi yine geçeceksin.
Tamam, anladım şimdi.
What? What is this?
Öldüm.
Sen checkpoint'e basmadın mı?
Orada checkpoint yoktu ki. İnanmadım.
Vardı. Ama sen görmedin. Çılgın bebiş.
Çılgın bebişim, evet çılgın. Evet çılgınım. Çok çılgınım. Şevkiler çok çılgın
Evet, şimdi burayı
Şöyle bir dükkana
olduğum için.
arkadaşlar şöyle bir, aha, başardım.
gelelim de. Abi dükkanda efsane şeyler var.
Son tahtadayım çocuklar.
Son tahta mı?
Evet.
Deli tahtasında yani.
İşte.
<laughs>
Evet, şimdi buradan aşağı mı?
Gene evet.
O zaman bismillah. Hadi bakalım, hop.
Anahtarı aldım bismillahirrahmanirrahim.
Orada gene aynı abla var.
Ya bu aynı abla değil. Bence bunlar şey gibi, Pokemon'daki Hemşire Joy gibi. Hep kuzen bunlar.
Evet. <laughs> Hem
Geliyorum kapanlardan.
Hemşire Joy. Evet, o benim kuzenim Hemşire Joy.
Öldüm kapanlardan.
hem Kira Joy, hem Kira Joy.
Herhalde bu ta ta taşlara değmeyeceğim, yerdeki taşlara değil mi?
Joy Joy Joy.
Değersem ölür müyüm?
Evet.
Tavandan gelir bunlar.
He.
O, oradaki taşlara değmeyeceğim.
Dur.
O seni izliyorum. Bak.
Beni niye izliyorsun?
İzleyebiliyorum çünkü ben seni geçtim.
Geliyor.
Ha, oradasın.
<laughs>
Ben de diyorum niye izliyor?
Geliyor. Geliyorum. Geliyorum. Geliyorum.
Niye öyle ölüyorsun? Ölüyorsun. Neden orada?
Evet, Kral Emir'i de geçtim. Yola devam ediyorum.
Etme etme, kardeşimi bekle.
Gelsin o da gelsin. Devam edelim.
Geliyorum, geliyorum.
Dun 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 dun.
Buradan çıktım.
Ya yapma.
Devam. Hoppa.
Ya bak senin yüzünden düştüm.
Niye düştün ki? Ben itmedim ki. Niye benim yüzümde?
İttin.
Bir şey diyeceğim. Bu taşa değince bir şey oluyor mu? Kırmızı taşa.
İstersen bak.
Geliyor.
Soruyorum oluyor mu diye, istersen bak diyorsun ya.
Bak. Vallahi ben bir şey demeyeceğim. Bak bak.
Ben de bakma.
<laughs> Doğru yaptın. Neden biliyor musun? O taş, o taş gülleri bırakıyor.
Kesin vardır bir şey. Hoppa.
O taşa değersen güllü kafana gelir.
Ya beni bekle, ben de gelmedim.
Babam beklemiyorsa ben de bekleyeyim.
Ya.
Bek- bekliyoruz ki zaten yetişiyorsun bize.
Bak, yaptın yapacağını.
Niye? Ya ben olduğum yerde duruyorum ya.
Duracaksan kenarda dur.
Burada dümdüz atlayacağım galiba.
Ya kim
Baba,
Hoppa.
beni burada geçecek?
oraya gelir mi?
Kim beni geçecek?
Vay, bu ne?
Kim?
Geçiş kapısı mı şimdi? Hadi bakalım.
Ben de geleceğim.
Hoppa. Evet arkadaşlar, yeni parkur geldi. Bu parkurlar da hiç bitmiyor arkadaş.
Ben de geldim.
Evet.
Ben durun, beni de bekleyin.
Daha çok var mı parkurun bitmesine?
Var.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Esen kalın. Hoşça kalın.
De bye bye deyin.
Ve kardeşimi ve kardeşimin için dua, kardeşimin gelmesi için dua edin.
Görüşürüz de. Kulak atınız.
<laughs>
Evet.
Evet, hoşça kalın arkadaşlar.
Bye bye.
Bay bay.